Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla karşınızdayız. Bodrum'da tatil yapan ünlü oyuncumuz Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çifti oğulları Karan ve Kerem'le birlikte tatile gittiler. Bodrum'da ev aldıkları konuşuldu. Pahalı bir ev aldılar ve tatil fotoğraflarıyla sizlerleyiz. Burak Özçivit'in göbekli hali olay oldu. Çok konuşuldu. Ve Fahriye Evcen oğullarıyla beraber muhteşem fotoğraflarla sizlerleyiz.